Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. E T S'de bir elliye uyumlu bir mod buldum arkadaşlar. Şöyle soğuk hava araba olan, soğuk havalı dorsesi olan bir kamyon mu diyeyim ne diyeyim bilemedim. Şöyle ben niye böyle uğraşıyorum ki? İndirme linkinin nerede olduğunu ben size videonun içerisinde bir yerde söyleyeceğim arkadaşlar. Birazcık emeğe saygı. Scania P iki yüz yirmi diye geçiyor arkadaşlar araba. Şöyle arkasını hemen sizlere göstereyim. Arabanın içinde slot seçenekleri de var ama ben pek kurcalamadım. Birkaç bir şeyler astım sadece. Gördüğünüz gibi buradan biz yükümüzü aldık arkadaşlar. Şimdi arabanın içine geçelim. En güzel yeri burası. Ses falan çok iyi. Kornaya bak. Kim yapmış lan bunu? Böyle korna mı olur? Alarm gibi. Şöyle lambalarımızı açalım. Şirkete doğru yolculuğumuza başlayalım arkadaşlar. E bu niye böyle sağ gösteriyor? Ha tamam doğru. Ben de bir an şaşırdım. Oğlum kamyon olunca biraz koltuk yukarıda mı kaldı lan? Ama tam kamyon işi ha. Sevdim lan. Sizinle birlikte ilk defa ben de kullanıyorum arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Girip parmaklamadım işin açıkçası. Sizinle birlikte deneyimledim dedim. Ses falan kıyak. Şöyle bir içinde göstereyim size. Ses falan iyi ya. Bu niye sağa sola dönerken takılıyor lan? Bende böyle bir sıkıntı yoktu. Dur bakayım yapacak mı gene? Oo, retarder de var. Seversiniz. Sesi birazdan dinleriz retarderin arkadaşlar. Şöyle bir inceden yükümüzü götürelim. Biraz sarıda geçtik ama çaktırmayın artık.
Ses kıyak. Sesi gerçekten hoşuma gitti yani. Çok bir yolumuz yok arkadaşlar. iki yüz yirmi kilometre. Biliyorsunuz E T S'nin iki yüz yirmi kilometresi hemen bitiyor. Camda bir ince yeşil var. Hey maşallah. Güzel mod. Daha birkaç mod daha var arkadaşlar. Onları da şey yapacağım. Paylaşacağım sizinle. Bilginiz olsun. Korna çok tuhafıma gitti ya. <laughs> Shorts videolarından gelen arkadaşlar, araç tamamen indirmesi ücretsiz. Aracın linkini videonun yorumlarına sabitleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. bir elli uyumlu. Biraz yırtınmaya başladı arkadaş sıkıştırınca.
Şöyle bir sabitleyelim ya, yeter. Ayağımla gaz basmaktan sıkıldım ben burada. Şey güzel olmuş ama onu beğendim. Yani arkasındaki o detay. Bunu A, bir A yüz bir skin yaptığımı Türkiye haritasında A yüz birden A yüz bire malzeme taşı. Manava malzeme taşı. Korna da çok seksi. Böyle kamyon kornası mı olur be? Ne süzüldün yiğidim be. Seversiniz Scania. Bunda iki yüz yirmi dokuz kilometre gene çabuk bitiyor. Ee, şeyin iki yüz yirmi dokuz kilometresi beni öldürüyor, mahvediyor. Fernbus'ın. Bu arkadaş beni sağdan çıkaracak mı lan? Kafamı karıştırdı bak. Navigasyona bakayım. Aa, çıkarmayacak. Boşu boşuna durduk lan.
Böyle yüz yüz gitsin ya. Elimizi ayağımızı gazdan çekelim abi. Eyvah. Bu kornayı hangi akla hizmet takmışlar acaba? Çok merak ediyorum. Severiz tekerlek kamerası. Bu ne oldu lan? Yanlış mı gittik? Yok artık. T ileriden dönüp buraya mı gireceğiz yani biz? Buradan sağdan giriş yok muydu? Vardı. Biz tekerlek kamerası aşkına kaçırdık arkadaşlar yolu. Hay kafama sıçayım. Neyse bizde geri yok. İleriden döner geliriz gençler. Ulan dönecek olduğum yeri gene karıştırırım da. Dayı. Gözünü seveyim ya. Gene gidiyordu bak ara yerde. Sese baksana abi.
Şu camın üst bölümünün yeşil olması bile o kadar hoşuma gitti ki. Küçük detaylar her zaman iyidir arkadaşlar. Bu salak inşallah sazan gibi atlamaz önüme. Atlayamaz artık. Harbi yani bir kamyon sesi var ya, hissettiriyor. Daha birkaç tane daha kamyon, otobüs bir şeyler var arkadaşlar. Onları da bulacağım, merak etmeyin. O yüzden takipte kalın. Kanala abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonra papaz olmayalım lütfen.
Köln'ü keşfetmişiz arkadaşlar. Köln daha önce hiç keşfedilmemiş. İlk ben keşfediyorum Köln'ü. Lan nereye gidiyor? Ulan bu ne biçim yol? Evet arkadaşlar, galiba kaybolduk. Oğlum ben az önce buradan inmedim mi? Buradan indim. Allah Allah, bir daha bakacağım. Durun. Hayır lan. Oğlum ama kafa karıştırıyor. Buradan inmedik. E biz dönmeyeceğiz ki. Oğlum dönme dolap gibi boyuna dönüp duruyorum lan. Nakliye parasının yarısını arkadaşlar burada dönerken verdim ya. Burada çok saçma bir düzen var arkadaşlar. İnsanları burada katakulleye getiriyorlar.
Evet, ben ilk anda buradan indim. Buradan geldim. Ha bir dakika. Biz soldan devam edeceğiz. Burada karışıyor bütün olay. Şöyle. Bir bakalım gelen var mı? Geç bakalım kırmızı araba. Gördünüz mü? O yüzden bütün yolları dolaşıp geldik. Olayı biraz geç çözdüm ama abiniz çözdü gene. Ulan ben dedim niye biz dolapçı beygiri gibi dönüp duruyoruz burada? Maşallah arabada boş gibi var ya. Boş da olabilir. Bilmiyorum. Dorsayı kurcalayamıyoruz. Yürü lan teneke. Sese baksana abi ya. Haykırıyor araba, haykırıyor. Ben çaktırmadan geçeyim abi şuradan.
Şöyle yükümüzü bırakacak olduğumuz yere geldik. Kaça yanaşacağız acaba ya? Buna da bir şey demediler ha. Bunu bari söyleseler de iyiydi. Neyse. İndirirler herhalde. Eşek değiller ya oğlum. Eşek olma ihtimalleri var mı lan? İndirmemezlik yaparlar mı acaba? Evet arkadaşlar, yükümüzü bırakacak olduğumuz yere geldik. Şöyle boşalalım arabamızı. Stop edelim. Hoppa. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aracın indirme linkinin nerede olduğunu videonun içerisinde sizlere söyledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.